Bugün ben ve teyzemin dostluğunu tatarak dostluk
Kel kafalı oldu.
Kel kafalı. Evet arkadaşlar, bugün dostluğu tatarak, Münevver teyzemin dostluğunu tatarak dostluğu dışına oldum. Bir de kel kafalı oldum. Sonra da fotoğrafımı çekendim. Öyle güzel oldum ki tam bir dostluk dışına benzedim. Ha, Satar Şirin ve Güçlü Şirin'e benzedim. Bu videomuzda da
Ne yapacağımı şaşırdım vallahi.
Kim taktırdı?
Kimse taktırmadı, kendim taktım.
Musa Emir mi taktırdı yani?
Yani olabilir. Bu arada bu Münevver teyzemin gözlüğü ya. İçeride sinemaya bakıyorlardı herhalde. Ama reklam çıktı iş bir yerlere bakıyorlar ama ben de bilemedim. Neyse, görüşürüz. Şaka yaptım şaka. Kendim istedim gözlüğü. Bu arada Musa Emir de video çektiydi. Onun videosuna da bakmayı unutmayın. Görüşürüz.
Patates demiştik baba.
Anlamadım.
Patates demiştik baba. Buraya getirdiğin için teşekkür ederim. Seni çok seviyorum.
Allah razı olsun oğlum. Evet, parkı çok özlemiş.